One B.
One B ise B gidek. Neyse A gidek.
One B.
Kendimizi deneyelim, hadi go.
One B, one mid.
Ramp, A ramp. Dead.
One B.
One side, one long.
Kimse görmedi. Kaç kaç kaç.
Go B, go B, go B.
Benim suçum yok. Come B tunnel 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 tunnel.
A ramp still.
One B, go B. Go B tunnel.
Window dead one.
Go B, go B, go B.
Come from tunnel.
Smoke city.
Oğlum bu saatte çok aktif oynuyor lan bunlar.
Still city.
Vallahi aktif oynuyoruz ha.
I don't see B. Yeah, B.
Taktikleşmeler falan.
B car, I don't know.
Arkadaşlar xantares, woxic falan şu an Prag'da gelecekler. 2 yıl sonra. USP uf. Bıç bıç. Bıç atak dur. Guys, nice guys. Good job. Rıdvan Çekiç'ten gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Bir kişiyle dostlamış, çok sağ ol kardeşim benim. Arkadaşlar gelenler takip etmeyi unutmasın lütfen. Bak bu flash'ı gösteriyorum size. Daha da oynamazsınız bak.
Lower tech, lower tech.
Gördün mü? Kör oldum.
Yazık kafana.
Forward on.
Surprise motherfucker.
Doors last.
One mid.
Last mid, last mid.
Nice.
Let's go rush long. Go go rush long. Bak herkes bir kişiyle host atıyor şu an var ya. Ben dedim ya onu. Troll yaptık ya.
I take flash long.
O ne yazıyor? O bir Argün ikinci ayın kutlu olsun kanka. Yarra demişsin. Yarra yok ya, ben de basamadım. Niye basamıyorum lan? Ha, soundpad silindi ya bende. Sonra tek tek yanmaya başladım. Yarrayı unuttuk AQ. En önemli şeyi unuttuk. Karda olduğunu tüm dünya alem biliyor. Değilmiş.
Evet arkadaşlar, takımda Nick. Guys, Nico, how are you bro?
Good, good.
Ha? İyi yani. Burada. Zayç 0 06. 3. Kutlu olsun kanka.
Info?
I saw just one B.
Okay.
Ya Allah.
One mid.
Oğlum görme beni ya. Hadi bak işine, CT'ye bak, mid'e bak. Bana niye bakıyorsun ya? Chris Lover Lover Lover. Seni bulacağım oğlum. Zayva yok mu? Yok kanka, Zayva ile kavgalıyız biz ya. Gelmedi o.
Short one AWP on site.
Bu ne lan? Niye kullanıyorsun oğlum? Manyak mısın sen? Bak bunu MP5'i kullanan kendisine saygısı olmayan varlıklardır.
Mid dead. I smoke mid to B.
Bu şey kanka.
Okay.
4B, mid, mid side B.
No, not B.
Dead to mid.
Nice.
Be clear.
Kancıktır o. Yok kanka, o şey yapalım, biraz üstü kapalı söyleyelim. <laughs> Kancıktır da denmez kardeşim ya. Device kullanıyor. Bak doğru konuş. Doğru konuş.
Blue, go B.
Oğlum Tarik Inferno oynuyor. Lan o fake amına koyayım. Gerçek Tarik bu ya. Bak bu çocuk. Tarik Inferno oynuyormuş. Ne Inferno oynuyor amına koyayım? Bir tane fake hesap açmışlar Twitch'te. Sizi kandırıyor.
Fuck. AP city.
O canlı bir yayın değil bir kere. <laughs>
Yellow, nice knife.
Pix'in ikinci ayın kutlu olsun kanka, demişsin ki sıktı MM geç. Oldu IQ. Zaten MM'deyiz oğlum ya. Dur trolleme.
Hit that one.
Simple, can you cover me T-base please? You are my legend. Please help me T-base. I'm pushing middle.
Okay.
Bak adam simple oğlum. Okay diyor.
1 and 2 B.
Go away, go away, go away. Let's go away, let's go away. Short, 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 short.
Declare one, one short, one short. Did that one short. Just side, side one. Nice.
I go A. Last B.
Amına koyayım, vuramadım ya. Oo. <clears throat> Ersin Cem ikinci ayın kutlu olsun kanka. Seha Kurt Ömer demişsin. Aleykümselam lan.
Aleykümselam lan Berkay orospu çocuğu ha. Amına kodum 3 tane pres nedir lan piç?
Муха была, ну, АВП.
Bak bu simple kanka. Go bliat, go kill. Bliat. Vuracak şimdi bize.
Help. Together maybe, no?
Bak Rusça konuşuyor.
Yeah.
Bak Rusça konuşuyor. Bak.
Probably in car.
Yalancı yavşak diyor.
Window, window, window.
Sikerim ben ana amına kodum seni. Ne yalancısı lan?
Window.
Nerem yalancı benim?
Four.
Oh.
Tamam beyler, yeterli clickbait kasılmıştır. Bence yayın başlığını değiştirelim. İmorr yazsanız yeterli zaten. Anladın? İmorr yani. İmorr yaz yeterli zaten. Anlayan anladı. <laughs> Long öldün dostum, çık.
Nice one. One B.
One B.
Two B. One maybe mid.
Two.
Dead. One B. One B.
Adam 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 oğlum.
Wait, I smoke short. Nice.
Dead one.
Okay.
All B clear.
Last middle. Nice play. Slaryer Best. 3. ayın kutlu olsun kankam. Teşekkür ederim abone olduğun için. Oğlum. Ayıp lan. Neyse ver kullanayım. Oy.
Maybe one and two B. Go away, guys. Go away.
Ne bağırıyorsun ama? Let's go, let's go.
Clear.
I clear, guys.
Nice. Görüyor musun? Simple gibi vuruyor. İlla Nick'i simple olması gerekmiyor. Simple gibi oynayan herkes simple'dır bence. Can you flash long please?
Yes.
Biz tam bir takım olduk bu arada.
I flash.
One and two B.
One more. Have a nice.
İçime içime vursun ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin içime. Yakamı style bile benim adım. Sokaktan geldim
One.
One shot.
Two more short.
One and two B.
Short.
Yazık kafana. Yazık kafana. Yazık kafana. Yazık kafana.
Adam Mesut Komiser çıktı amına koyayım. Adam Mesut Komiser çıktı, revolverle tek attı oğlum, böyle bir şey yok. CS Extra 3 lira atmış. Kurt Ömer Simple'a söyle versin bir yeni DNA. Dinlemiyorlar onlar ya.
Microphone activated.
Emir teşekkür ederim Prime ile abone olmuş kardeşim benim.
Microphone muted.
More long.
Go away, go away.
One long.
Short. Short.
Last long.
One shot.
Dead.
City, city.
<laughs> Nasıl bir maç oldu bu ya? Oğlum adam niye ölmedi kanka? Niye ölmedi o adam? A kapıdaki. Bu oyunun leş olduğunun 50 tane kanıtı var elimde. Gerçekten sınırsızdır belki de ama seviyoruz be. Hala seviyoruz. Yapacak bir şey yok. Guys, I'm pushing long. If you know, help me. Ananı, okey?
Be clear. Be clear guys, go B, go B. Bomb, go B.
Bağırma orospu çocuğu. Korkuttu beni ya.
One city.
Yazık kafana. KRJFN 7. ayın kutlu olsun kanka. Selamünaleyküm. Hidayet olmuş. Nice 7777. Yıllara aylara demişsin. Eyvallah kardeşim benim. Teşekkür ederim. 7 ay neymiş ya, ben 7 aydır yayın açmıyorum amına. Gro gre nere? İkinci ayın kutlu olsun kanka. Eyyo demişsin. xantares 1907 1 lira atmış. Yazık kafana demişsin. xantares maça çağırıyoruz gelmiyorsun. Bağış atıyorsun, anlamadım kardeş. Anlamadım seni.
One hit, one hit.
Yan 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 hadi. Yan hadi bak.
Fuck.
Yara bere için adam bir kere yansa ölecek ya. <laughs> Yara bere için adam.
No defuse, no defuse.
Aa patladı. Oha amına koyayım, 0.1 neymiş ya.
Fuck.
Bak oyunun leş olduğunu kanıtı bir kez daha gördün mü? Bir tane daha kanıt. Kanıt çok, kanıt çok. Leş leş. Guys. Guys. Where are you from?
Yeah.
I am lost diyor. Zaten kaybolmuşsun zaten. 0.11 ne amına koyayım. Oy.
Nice.
Mid one.
I flash. I flash on my.
Oo, kendi adamını vuruyor. Mevzu çıktı.
One long low HP.
B1.
64 tikine çekeyim ya. Is still right side or tunnel?
I think right side. Not sure. Under window.
Man Özgür Ekerem, profesyonel CSGO oyuncusuyam. Yılda 500 milyar dolar kazanıyorum. <clears throat> Tamam ya, spamlemeyin amına koduklarım. Yeter. Bak mod da spamliyor. Oğlum ne salak adamsın Samet. Samet sana modluk spamle mi diye verdik Samet. Sikerim ben ana. Amcık Samet. Nereye kaçıyorsun oğlum? Flash'tan kaçamazsın. Tamam bir şey demedim orospu çocuğu ne tek atıyorsun amına koyayım. <laughs> Oğlum bir şey demedim, ne tek atıyorsun?
I go A bomb.
Samet senden özür diliyorum kardeşim. Bir daha spam başlatmayın.
Eğer spam yaparsanız oynamam. Oynamam, sizin de başınızı döndürürüm. Oynamam, sizin de başınızı döndürürüm. Sikimde olmaz. Dönsün başınız. Umurumda değil. Oynamayacağım. I flash door. Wait, wait, wait.
Two and
<clears throat> xantares bağış atıyor. Bir gile yolları ayırdım, o yüzden oynamak istemiyorum demiş. Ne alaka amına? Oğlum bu ne lan? Karşıda herkes bot oldu. <laughs> Ne yaşandı oğlum orada? Niye Cuma'ya gitmedin? Sen niye beni izliyorsun şu an? Gittik oğlum, ben İstanbul'da yaşamıyorum. Ben İstanbul'da değilim ki oğlum. Gittim geldim. Ah, bismillah bismillah. Deagle aldım bir tane. Şimdi sikeceğim onları. <laughs> Belki namazda izliyordu ya. Senin ben amına koyayım çocuk. <laughs>
İçime içime vursun ritim içime.
Nice try, guys.
GG, GG.
Bu neydi oğlum? Maç bitti lan. Neyse arkadaşlar, yayın bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.